Merhaba sevgili izleyiciler. Sağlık Vakti programı ile yeniden sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Bu haftaki konuğumuz emekli AFAD Müdürü Halil Aykut. Konumuz afetlerde müdahale. Kıymetli vaktinden zaman ayırıp programımıza katıldığı için çok teşekkür ederiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kolay gelsin. Teşekkür ediyorum.
Nasılsınız demek istiyorum ama maalesef bu sene yıla başlamak, yeni yıla başlamamız, yani gerek yangınlar, gerek depremler, yani yaşanan afetler nedeniyle ister istemez hayat devam etse de acımızı, hüznümüzü yaşıyoruz. Çünkü bazı insanlar daha duyarlı oluyor, daha vicdan sahibi oluyor. Bir de görevi, makamı, yetkisiyle bu sorumluluğu ne kadar emekli olsa olmasa da bunu yerine getirmeye devam ediyor.
Eyvallah.
Çünkü siz sadece Türkiye ile sınırlı değil. Dünyanın neresinde bir sorun olsa gerek şahsınız adına bireysel olarak, gerek AFAD'la, gerek STK'larla bir Halil Aykut'u orada hemen görüyoruz.
Eyvallah.
Allah razı olsun, teşekkür ediyoruz. Çünkü dil, din, ırk, cinsiyet ayrımı yapmadan aslında afet ya da afetlerden sorumlu ya da afet bilinci ya da o kuruluşlarda afetlerde önlem alma olarak herkes görevinin bilincinde olup sizler gibi çalışsa birçok şeyin önüne geçileceğine inanıyoruz. Onun için bugün burada konuşmak istiyoruz.
İnşallah. İnşallah.
Biliyorsunuz yakın zamanda İstanbul bir deprem atlattı. Henüz Maraş depremini atlatamadık. Bolu yangınını atlatamadık. Birçok yerde heyelanlar oluyor. Sel baskınları oluyor. Bunları atlatamadan. Çünkü gün geçmiyor ki bir afetle uyanıyoruz. Çünkü ülkemiz deprem kuşağı bölgesi, fay hatları nedeniyle artı dağ, dere olarak heyelanın, çığın olabileceği, sel baskınlarının olabileceği. Tabii ki önlem alarak aslında bunların önüne geçebiliriz. Atalarımız Selçuklular olsun, Osmanlılar olsun bunu geçmiş. Bir duraksama döneminde insanlar yanlış şehirlenme planıyla, yanlış yerlerde gerek fay hatlarını gerek heyelan bölgelerinde yapılanma kentsel kurumları olarak bu felaketleri çoğaltmış oluyoruz. Bu kader gibi oluyor. Biz ve bizden sonraki nesiller bunların önlemini alarak daha yani olması gereken şeylerdir depremler. Heyelan da olabilir, biz bunun önüne geçemeyiz. Allah'ın koyduğu bir doğa olayları, sel baskını da olabilir. Ama biz bu yataklardan, bu bölgelerden uzak olursak daha sağlıklı yaşamaya devam edeceğiz.
Eyvallah.
Bunun tabii ki deprem oldu. Deprem öncesi, deprem anı, deprem sonrası, yangın, yangın öncesi, yani afet öncesi, afet ve afet sonrasında nelere dikkat etmemiz gerekli, bunları konuşmak istiyoruz. Bunlar afet olduğu an konuşuluyor ve unutulup gidiliyor.
Evet, evet, evet.
Bu beni çok rahatsız ediyor.
Maalesef.
Biz yani OSGB olarak, Sağlık Bakanlığı, Sosyal Güvenlik Bakanlığı olarak afet eğitimleri, yangın eğitimlerini veriyoruz. Siz de tabii ki AFAD'da görevliyken bunları yapıyordunuz. Ama belirli bölgelerde kısmi olarak yapılıyor. Bunun mecra mecra, köy köy, ev ev yerleşmesi gerekli ki birçok şeyin önüne geçebilmemiz gerekli. Çünkü afet olduğunda En çok sağlığımız bozuluyor. Kaygı bozuklukları, panik ataklar, anksiyeteler. Bu da sosyal düzeni bozarak, öfke kontrolleri olarak daha başka afetlere yol açıyor. Bugün burada bunu konuşmak istiyorum. Artık sözü size bırakmam gerekli çünkü konuşulacak çok şey var.
Evet.
Afetlere müdahale neye göre belirlenir hocam?
Şimdi afetlere müdahale...
Daha önce zaten afeti konuşmuştuk. Şimdi bunları konuşmak istiyoruz.
Evet. Şimdi afetin çeşidine göre müdahale belirlenmesi lazım. Yani bir depremse afet, depreme göre. Depremin müdahalesi yıkımın olduğu veya yıkım ihtimalinin olduğu, riskli yapıların olduğu yere göre belirlenir. İşte bu bir sanayi bölgesi ise, siz OSG'den bahsettiniz işte. Sanayi bölgesi ise ona göre belirlenir. Çünkü orada bir kimyasal var. O gazların açığa çıkması lazım. Çıkar. Evde ise eve göre belirlenir. Bir hastane olabilir, farklı bir iş yeri, fabrika olabilir, okul olabilir, toplu yaşanılan yerler, ne bileyim işte bir stadyum olabilir, o anda maç yapılıyor olabilir.
Okul olabilir.
Yani bu belirleme yerin afet öncesinde neye hizmet ediyorsa, hangi alanda faaliyet gösteriyor ise müdahaleleri biz, daha doğrusu müdahale planlarımızı ona göre yapmak zorundayız. Ki afet olduğunda daha az hasar, daha az ölüm veya hiç olmaması için biz o iş yerinin veya yaşanılan coğrafyanın pozisyonu ve faaliyetleri neyse ona göre afet planı yapmak zorundayız. Birincisi bu. İkincisi, afet planında mutlaka bir profesyonel destek almalıyız afet öncesinde. Bu destek alırken bugün AFAD il müdürlüklerimiz var, devletin kurumları var, ne bileyim belediyenin bazı kurumları var. Bunlardan destek alma gerekiyor. Ancak Türkiye'de tek yetkili kurum AFAD'tır. AFAD'la mutlaka entegre iş yapmak, çalışmak zorundayız. Tek yetkili olan AFAD tüm alanlarda, bütün coğrafyalarda yaptığı bir tam planıyla bütün verileri kendi datasında topladı. Nedir bu? İşte afet olmadan önce bu verilerden belediyenin hizmetinde insan kaynağı veya cihaz olarak, makine olarak, teçhizat olarak neleri var? Bunu verisine kaydediyor. Hizmet alması gereken yer emniyet açısından neresi var? Emniyet Müdürlüğü. Emniyet Müdürlüğü'nün personel sayıları, imkanları, araç durumları vesaire yine verisine kayıt ediyor.
Bunun dışında Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı'nda nedir? Sosyal hizmet uzmanı, psikolog ne kadar kişi var? Çünkü afet planlarında biz psikolojik destek de veririz. Sadece o insanları biz enkazdan kurtarmayız. Enkazdan kurtarılan insanları toplanma alanlarında veya yaşam alanlarına getirdikten sonra psikolojik destek vermek zorundasınız o insanlara.
Kesinlikle.
Özellikle çocuklar çok etkileniyor. Ve o çocuklar 6 yaş kritik bir yaştır. 6-12 yaş. Bu çocukların ciddi anlamda psikolojik desteğe ihtiyaçları vardır. Bu anlamda bütün kurumlarıyla beraber bizim Türkiye Afet Müdahale Planları içerisinde zaten bu verilerimiz var. Biz afet planlarımızı yaparken yaşadığımız yere göre, yaptığımız işe göre bu planlamaları yapmak zorundayız. Ki ona göre afetler daha az hasar versin. Bu bizim için çok önemli. Özellikle okulda gibi toplu alanlarda, çocukların bulunduğu toplu alanlarda psikolojik desteğe çok ihtiyacımız var. Ve bizim afetlerde ilk 6 saat çok kritik saattir. İlk 72 saat çok önemli saatlerimizdir. Ve eğitimlerimiz de bizi ilk 72 saat eğitimleri verilir mesela. İlk 72 saatte neler yapılması gerekiyor diye. Yani burada ben kısaca şunu söyleyeyim. Siz afet öncesi süreci ve sonrası olarak söylediğiniz şey çok doğru. Bizim afet öncesi hazırlığımız ne kadar sağlıklı olursa, ne kadar kapsamlı olursa afet sürecini ve sonrasını o kadar az hasarla atlatırız gibi düşünüyorum yani.
Maraş depreminde de konuşmuştuk. Şimdi konuşurken aklıma geldi. Hani AFAD her alanda gerek sivil toplum kuruluşları, gerek aile sosyal politikalar, gerek emniyet, gerek hastane derken arama kurtarma ekibi de bu konuda çok çok önemli.
Tabii.
Çünkü ilk depremin o 16 saati 72 saati o dönemde hani depremin birinci, ikinci, üçüncü uluslararası gibi bir evet ondan bahsetmiştiniz.
S1, S2, S3, S4. Hı hı.
Mesela uluslararası bir destek almamız gerekliydi çünkü bölgeye evet bölgeye almıştı.
Evet. S4 Doğu Maraş depremi, Maraş merkez depremi S4.
Bunda yani arama kurtarmamız da yetersiz oluyordu. Bu konuda da deprem bölgesi olduğumuz için bu eğitimi de önermemiz, afet öncesi hazırlık için vermemiz gerekiyor mu hocam?
Evet. Kesinlikle. Mutlaka doktor hanım. Yani eğitim sadece afetlerle ilgili değil ki. İlk yardımla ilgili de biz mutlaka eğitim vermemiz lazım. Mesela AFAD'ın personelleri ilk yardım eğitimi alır. İlk yardım hocaları vardır AFAD'ın içerisinde. Biz toplum olarak ilk yardım eğitimleri de alırız. Ya yılda 1 milyondan fazla insan Türkiye'de ehliyet alıyor. Bir ehliyeti alman için bir Motor dersini geçmek zorundasınız. İki, trafik dersini geçmek zorundasınız. Üçüncü ne biliyor musunuz?
İlk yardım.
İlk yardım dersini geçmek zorundasınız. İlk yardım dersini geçmeyen insan ehliyet alamıyor. Peki o 1 milyon insanı çıkar bakalım hangi biri ilk yardım yapabiliyor? Böyle bir eksik var.
Hiçbiri.
Böyle bir boşluk var. Ben o yüzden sürücü kurslarında da ilk yardım eğitimi verince ilk söylediğim şey şuydu. Ben sizin dünyanın bütün ehliyetlerini sizin bir canınıza değişmem. Bir tane cana ben dünyadaki bütün ehliyetleri değişmem.
Haklısınız.
Ben buraya size ehliyet vermek için gelmedim kardeşim.
Canınızı kurtarmak.
Ben sizin canınızı kurtarmak için geldim. Ben ilk yardım hocasıyım, ilk yardım eğitimi veririm. Siz de ilk yardım dersi alacaksınız bana, ehliyet dersi değil. Biz bu bilinçte, bu sorumluluk bilinciyle işimizi yapmak zorundayız. O yüzden ben şunu söylüyorum, sadece afetlerle ilgili eğitimden ziyade afetle paralel ilk yardım eğitimleri de almak zorundayız.
Bu çok önemli.
Mesela biz biraz sonra geleceğiz muhtemelen afet süresince çök kapan tutun. Kapanınca neyi koruyoruz biz? Ense ve kafa bölümünü. Allah korusun şu anda bir patlama olsa burada gayri ihtiyari, hiç farkında değiliz. Hemen elimiz başımıza gidiyor değil mi?
Evet, bir savunma.
Beyin adı üstünde beyin en değerli organımızdır. O gitti mi her şey biter. Konuşamazsın, göremezsin, bakamazsın, işitemezsin, hislerin gider, yürüyemezsin, hiçbir şey yapamazsın. O yüzden Rabbim öyle bir fıtrata öyle bir şey koymuş.
DNA kodlaması.
DNA kodlamasını koymuş ve gayri ihtiyari siz ani bir şeyde hemen kafanızı korumak zorundasınız. Koruyorsunuz yani, vücut kendi kendini korumaya geçiyor. O yüzden biz afetlerde, afet öncesi eğitim planlamamızı yaparken bunun içerisinde eğitimi koymak zorundayız. Aynı zamanda da bunun paralelinde ilk yardım eğitimlerini. Bakın bunlar, buradan tekrar tekrar söylüyorum, paralı eğitimler değil. Devletimiz Allah razı olsun, halk eğitim merkezleriyle, AFAD'ıyla, diğer kurumlarıyla buradaki hocalar siz bir grup oluşturun, gelip ayağınıza bu eğitimleri veriyor.
Amin.
Yok grup oluşturamıyorum, bireysel olarak Halil olarak ben müracaat etmek istiyorum. Tamam kardeşim, evet, bu grup tamamlanıncaya kadar havuzun içinde ismimi bekliyor. Grup tamamlanınca size haber geliyor, şu tarihte eğitimleriniz başlıyor. İlk 72 saat eğitimlerinizi alın AFAD'dan, ilk yardım eğitimlerinizi alın. Bunların sertifikalı eğitimlerini mutlaka alın ve o sertifikaları düzenli olarak da revize edin, güncelleyin.
Ara ara tekrarlayın çünkü unutuluyor kullanılmamak.
Ara ara tekrar etme. Kesinlikle unutuluyor.
Yani deprem olsa olmasa da, yangın olsa olmasa da, felaket olsa olmasa da trafik kazası yaşayabiliyorsun, binadan düşebiliyorsun, yemek.
Her şey, her şey.
Yani ilk yardım hayatımızın vazgeçilmezi.
Kesinlikle.
Ben sigaraya karşıyım. Hayatımızdan sigarayı çıkaralım. Sigara yerine o ilk yardım sertifikasını koyup Her gün 20 tane sigara içmektense belli aralıklarla eğitimimizi devam edelim. Daha sağlıklı bir toplum oluştururuz diye düşünüyorum.
Eyvallah.
Böyle bir slogan başlatıyorum hocam.
<laughs> Eyvallah, eyvallah. Biz de katılırız inşallah. Yani burada söylemek istediğim şey, bizim insan olarak yaşadığımız her yerde afet eğitimlerine de ihtiyacımız var. Söylediğiniz gibi ilk yardım eğitimlerine de ihtiyacımız var. Çok ani gelişen ki ilk yardım hem hastalıkta hem yaralanmada müdahale edilen bir şey, eğitimdir. O yüzden her an bizim başımıza gelebilecek şeyler bunlar. O yüzden ben bu eğitimlerin mutlaka afet öncesi alınmasını bütün topluma öneriyorum.
Yani Hazreti Ali radıyallahu anh ilim çimde bile olsa onu arayıp bulun demiş.
Bulun, alın.
İlim çimde değil, ayağımızın dibinde.
Ayağınızdan.
Yani bir fizik mühendisliği, matematik, tıp, hukuk okuyun demiyoruz. Sizin hayatınızı ilgilendiren çok basit, bilmeniz gereken çok kolay. Yani hatta IQ'nuz düşük olsa bile, hiç eğitim almamış bile olsanız bunu çok basit önlemlerle yapabileceğinizi göreceksiniz. Bunu herkesin alması gerekli. Hatta bence bunu ilkokulları, ortaokulu ya da liseleri de bir eğitim olarak müfredata konmalı ki çünkü dönem dönem tekrarlandığında okullardan mezun olduğunda insanlar bu bilinçle, çünkü yani 4+4 eğitimi zorunlu olduğu için artık herkes bir şekilde bu eğitimi zaten almış oluyor.
Müfredata koymak zorundasın zaten. Kesinlikle.
Yani bunun üzerine basarak buradan Milli Eğitim Bakanlığımızı söylüyoruz. Lütfen ilk yardım eğitimleri, müfredatları girsin diyorum.
İlk yardım, bir de afet eğitimlerinde yani böyle çok derinlemesine olmasa da yüzeysel de bir bilinç kazanma adına, çocuklarımızın bilinçlenmesi adına bu müfredata konulması gerekiyor yani.
Afet eğitimleri, evet. Yani deprem, yangın gibi afetler, sel gibi heyelandan korkmadan bunları bilinçli olarak bunlarla iç içe yaşayıp daha sağlıklı yaşamamız için bu eğitimlerin olması gerektiğini düşünüyorum ben hocam.
Çok kıymetli. Evet.
Peki sırasıyla neler yapılmalıdır? Afet anında, afette, afet sonrasında.
Şimdi afet öncesinde dediğim gibi bir bu eğitimlerin mutlaka olması lazım. İkincisi, biraz önce de kısmen değindim. Afet planlamamızın olması lazım. Devletin resmi kurumlarında bu zorunlu zaten. İşte gittiğiniz yerde bir resmi kurumda sizin afet planı vardır. Katlara göre bulunduğunuz yer şurası, çıkış alanları şurası vesaire diye. Afet öncesinde bu eğitimlerle beraber bazı şeyleri kazanacağız zaten. Mesela afet olduğunda koşuşturmamak, panik yapmamak gibi, ne bileyim asansörü kullanmamak gibi şeyleri bu eğitimlerle zaten merdiven, balkon, millet balkondan atlamaya kalkıyor ama ana taşıyıcının dışarısında kalıyor balkon.
Merdiven ve asansörü kullanmamak bu çok önemli. Balkon.
Ana taşıyıcı içeride kalıyor. Balkon oradan kopup düşebiliyor. O yüzden biz maalesef balkonlara çıkıp oradan atlamanın derdindeyiz. İşte İstanbul'daki 6.2'de 200 küsür insanımız bu şekilde yaralandı.
Evet.
Allah'tan ölüm vakamız yok.
Şükür ki.
Bunların mutlaka yapılması lazım. Ama ben şunu çok önemsiyorum. Denetim mekanizmamızı daha fazla çalıştırmamız lazım.
O birinci sıraya alıyor.
Denetimlerimizi çalıştırmamız lazım. Yani burada kimsenin gözünün yaşına bakmayacaksın. Babamın oğlu da olsa bakmayacaksın. Kim olursa olsun.
Kesinlikle.
Kardeşim bu insan canı.
Dünyanın rüşvetin önünü yığsalar bile bunu yapmayacaksın.
Bu olmaz kardeşim.
Hiçbir şey insan sağlığına eşit olamaz.
Yani hiçbir şey insan canından değerli değil zaten. Candan daha değerli ne olabilir ki ya?
Hiçbir şey.
Hiçbir şey. O yüzden yani bunun tartışması yok. Bunun muhabbeti bile yapılmaz. O yüzden olması gereken aslında bizim kanunlarımız eksik değil. Kanunlarımızda birçok şey var. Ama uygulamada bizim eksiğimiz var. İşte toplanma alanı, şu alanı, bu alanı vesaire. Bunda boşluğumuz var. Ha burada da bazı algılar var. Buradan ben özellikle şunu söyleyeyim. 99 depreminde toplanma alanı olarak insanların şahsi yerlerini belirlediler. Nerede boşluk varsa orayı belediye toplanma alanı ilan etti. Sivil savunma ilan etti. Ama daha sonra baktılar ki ya vatandaşın yerleriymiş bunlar. Oraya tekrar vatandaş binalarını yapmaya başlayınca toplanma alanlarını sattılar, AVM'ye çevirdiler. Bunlar algıdır bakın. Bunlar algıdır. Ha devlet işini çok iyi yapıyor anlamında demiyorum. Ama bu algılar yalanla dolanla da bu iş yürümez. Olması gereken neyse, realite neyse ona göre hareket etmek lazım. Şehir planlamasında bir, devletin görevleri var. İki, vatandaş olarak bizlere düşen görevler var. Devlet şehir planlamasını yaparken afetlerle ilgili toplanma alanlarını belirlemesi lazım, yaşam alanlarını belirlemesi lazım, geçici yaşam alanları oluşturman lazım. Siz toplanma alanını o anda toplandınız. İşte hısım, akraba, eş dost vesaire. İlk 6 saatte her şeyi baktınız ettiniz, tamam durum nedir ortaya çıktı. Ondan sonra evine giremiyor. Yaşam alanı oluşturmanız lazım. Bu sadece toplanma alanıyla bitecek bir şey değil ki. Siz yaşam alanı oluşturmadığınız zaman yine kaos olacak ki. O yüzden bunların hepsini devletin planlaması lazım. Ama bize düşen şeyler de tabii ki bulunduğumuz yere göre, biz yaşadığımız yere göre o planlamamızı yapıp hangi saatte ne nasıl hareket etmemiz gerektiğini mutlaka öncesinde bilmemiz lazım.
Peki afet sonrası iyileştirme nasıl olmalıdır?
Afet sonrası iyileştirmede ben süreçten kısmen bahsettim ama süreç içerisinde önemli gördüğüm şey de şunu da söyleyeyim. Afet olduğu anda, yani bir deprem olarak düşünün, bir sarsıntı oluyor. Ya bu sarsıntıyla beraber şayet eğer siz afet öncesi hazırlığınızda evinizin içerisinde veya iş yerinizdeki herhangi bir dolabı, televizyonu vesaire kullandığınız malzemeleri sabitlemediyseniz bu ciddi bir problem yaratıyor.
Hatta ve hatta şu çok yaşanıyor. Sokakta koştururken insanlar tepesine saksı düşüyor. Adam normalde depremden kurtulacak, saksı onun tepesine düşüp orada <laughs> adam ölebiliyor da yani zarar görebiliyor. Balkonlarımızın önündeki saksılarımızı güvenli halde koruyucu bir şeyle kaplamamız lazım. Evlerin içinde kimyasal maddelerimizi kırılmayacak kaplarda tutmamız lazım. Mesela çamaşır suyu kimyasal bir madde. Yani o anda bir şey olmaz. O devrilir, çamaşır suyu kırıldı, cam şişenin içerisinde düşünün siz. O gaz açığa çıktı. Siz solunum yoluyla zehirlenerek ölüyorsunuz.
Kesinlikle.
Yani küçük ihmaller büyük sorunlar yaratabilir. Ölüme kadar götürebilir. Bunlar mutlaka öncesinde bu tedbirlerin alınması lazım. Ev eşyalarımızı, iş yerlerimizdeki eşyalarımızın sabitlenmesi lazım. Ha, deprem süresince eğer afet oldu ise evdeyseniz bir defa panikten kaçınacaksınız.
Şu an diyelim ki sarsıntı oluyor, Allah korusun.
Evet.
Ne yapacağız hocam?
Şu anda sarsıntı oluyor. Yapacağımız tek şey bir, paniklememek. Yani panikleyip sağa sola saldırmamak. Oldu bitti kaçışmamak. Burada en güvenli, en sağlam zemin ne görüyorsunuz? Bu masa mı? Bu şu anda cam. Ben buna güvenmem. Misal veriyorum yani. Ama bu masanın şu iç tarafına güvenirim. O yüzden daha içeriye ben bu masanın sert bir malzemenin hemen dibine bir yaşam üçgeni oluşturacak şekilde, orada bir boşluk kalacak şekilde çök, kapan, tutun. Bu çok önemli bakın. Oraya çökeceksiniz, kırılmayacak veya zor kırılan sert bir malzemenin altına çökeceksiniz. Evinizde ise kanepenin altı, misal veriyorum. Çöktüğünüz zaman boyun ve kafanızı koruyacak şekilde elinizin biriyle kapatıp sağlam bir yerden de tutunacaksınız yani sağa sola sarsılmamanız için. Bina yıkıldığında sarsılma. Bina yıkılıyor, insanlar camdan fırlıyor gidiyor. Misal veriyorum, tutunmadığı için.
Evet.
O yüzden çök kapan tutun bu anlamda çok önemli. Ve insan sağlığı için baş, boyun ve gövde şu bölüm çok önemli. İki insanın ayağı olmasa da yaşayabilir. Ayağı olmasa da yaşayabilir. Ama beyinde küçük bir kanama insanı bitkisel hayata sokar veya öldürür.
Ama kafa olmadan yaşayamaz.
Kafa olmadan yaşayamaz. Boyunda disklerde 6 tane olan vertebradan orada bir yere basıldığında bir şey düştüğünde orada bir felç olur. Boyundan alt tarafı ömür boyu felçli yaşamak zorunda kalırsınız. O yüzden biz baş boyun gövden, hatta biz bu tür vakalara müdahale ederken, enkazdan çıkarırken enkazın içerisinde yaralıya, oradaki enkaz altındaki insana ulaştığımızda hemen o anda ne bulduk? Karton bulduk, bir parça bulduk. Baş boyun gövdeyi sabitlersin.
Veya eğer ambulans falan o anda hazırsa oradan boyunluk istersin. Çıkarmadan önce baş boyunu sabitlersin, öyle çıkarırsın. Diğer türlü gelişigüzel. Bakın bunlar iyi niyetle biz koşturuyoruz insan olarak, vatandaş olarak enkazdan insanı çıkarıyorsun. Ama bir taraftan kurtarırken bir taraftan sen o insanı boyundan aşağı felç edebilirsin. O yüzden diyorum ki ben birinci önceliğimiz eğitim olsun. Afet öncesi eğitimlerimiz olsun. Ki afet sürecinde ve sonrasında da iyileştirme döneminde biz insana iyilik yapıyoruz diye zarar vermeyelim. Bu ilk yardım içinde böyledir, afet içinde böyledir.
Sarsıntı durdu, ne yapacağız?
Sarsıntı durdu. Öncesinde söylemediğimiz bir şey var. Afet çantamız. Öncesinde bizim, yani afet öncesi yapacağımız çalışmalardan birisi de afet çantamızın her zaman hazır olması lazım. İçinde malzemelerine girmiyorum. Tabii ki olması gereken bazı malzemeler var. Daha fazlası olabilir. Mesela şu anda kapıda Akit TV'nin bahçesindeki arabama bakın benim. Çadırdan tutun, boyunluktan tutun, kastan tutun. Yani arama kurtarma ekipmanım dahi hazır. Yani yeleğim vesairem, botum, montum, her şeyim hazır yani orada.
Bilinçli vatandaş.
Deprem çantam da hazır. Arabanın bagajında bekliyorum yani. Allah vermesin tabii ki. Olağanüstü bir durumda aracın bagajından çıkarıp birine müdahale ederim, kurtarabilirim. Onun için kaskım falan her şeyim hazır. Veya kendim bir güvenli bir yer bulup orada çadırımı kurup ne bileyim işte oradaki özel giysilerim falan bagaj dolu şu anda mesela. O yüzden evimizde bizim bir afet çantamız olması lazım. Ve afetlerde biz afet durduktan sonra güvenli bir şekilde dışarı çıkarken afet çantamızı yanımıza almamız gerekiyor. Ve bu çantayla beraber gidip mutlaka öncesinde zaten toplanma alanlarımızın, belirlenen toplanma alanımızın benim adresimdeki alan neresiyse direkt oraya gitmem lazım. Peki bilmiyorsanız ne yapacaksınız? O yüzden kim en kalabalık nereye koşuyorsa o tarafa koşarız. O yüzden bilinç, bilgi, beyin. Hep diyoruz ya Allah akletmez mi? Akleden insan bunu öncesinde bilmesi gerekiyor. Ve toplanma alanına gittikten sonra zaten devletin yetkilileri, orayı belirleyen devlet zaten yetkilileri orada olacak. Ve o yetkililer sizin can güvenliğinizi sağlamak zorunda. İşte tam planı diyoruz ya, Türkiye Afet Müdahale Planı. Emniyetin görevlileri o toplanma alanında. İki, sağlık görevlileri o toplanma alanında. Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın İl Müdürlüğü o toplanma alanında psikolojik destek verecek senin çoluğuna çocuğuna. Seni orada güvenli tutmak zorunda. Ne bileyim Kızılay gelecek sana battaniye dağıtacak. Çorba dağıtacak. Yani o toplanma alanının özelliği geçici olarak senin o anda yaşamını bir şekilde hayat standardını vasatta tutabilmenin mücadelesini verecek. Ve bu devlet eliyle olacak. Ama buradaki en büyük problemlerden bir tanesi bu entegrasyon problemi. Kurumlar arası entegrasyonda eğer problem olursa bir zinciri düşünün.
Zincirle bir yük taşıyacaksınız. Kocaman kocaman halkalar olan bir zincir. Ama halkanın bir tanesi zayıf. Çekerken koptu. O sağlam dünya kadar yüzlerce halka hiçbir işe yaramıyor. O yüzden yıllar öncesi İstanbul'da oldu işte. Sokakta kalan çocuklar oldu. Niye? Çünkü davet bekleyen kurum yetkilileri olduğu için, gitmediği için, o zincirin halkası bir tane zayıf olduğu için bizim rahmet olarak gördüğümüz kar afete dönüştü maalesef. Zincirin her bir halkasını sağlam yapmak zorundasınız.
Yani konuşulacak çok konu vardı. Yangını da konuşmak isterdim. Malum Akit TV'de de yangın çıkmıştı yaklaşık bundan 1,5 sene ama programın sonuna yaklaştık.
Evet. Allah bir daha göstermesin.
Programın sonuna girerken afetteki tedbirler için kıymetli izleyicim için kısaca ne söylemek istersiniz?
Ya ben şunu bir defa aklımızdan çıkarmadan konuşayım. Söylenecek çok şey var. Biz %100'ümüz deprem riski altındayız. 85 milyon insan Türkiye'de yaşayan deprem riski altında. Bu kaçınılmaz bir şey. Bu %100'ümüz bu risk altında ise o zaman bilinçli bir şekilde biz hayatımızı idame ettirmek zorundayız. Bu bilinçli şekilde hayatımızı idame ettirirken eğer bir aksaklık görüyorsak da bunu saklamayacağız. Bu benim partimdendir diye saklamayacağız. Bu benim akrabamdandır diye saklamayacağız. Ya bu benim çıkarıma daha uygun diye saklamayacağız. O yüzden bu işe ahlaklı bir şekilde olması gereken herkes üzerine düşeni yapmak zorunda. Bir diğer konu, ben bu afetlerde şunu gördüm. Bu entegrasyonun olması, sağlıklı olması şunu getiriyor. Siz bir afetin eğer bitirilmesini, daha doğrusu hasarının bir an önce giderilmesini istiyorsanız entegrasyon birinci önceliğiniz. Niye biliyor musunuz? Eğer bir işte organizasyonunuz iyi olursa o işi yarı yarıya aslında bitirmişsinizdir. Yarı yarıya bitirmişsinizdir. O yüzden ben ülkeme güveniyorum. Ülkemin kanunlarına güveniyorum. Devletime güveniyorum. Devletimin yaptığı çalışmaları yakinen biliyorum. Bizzat içinde oldum. Türkiye'nin sağlıklı dönüşümünün içinde oldum. Türkiye'nin afetleriyle ilgili içinde oldum. Şu anda sadece resmi kurumlar değil, sivil toplum, akredite olmuş sivil toplumla ortak hareket ediyor. İHH bunlardan başını çekiyor. İHH arama kurtarma. Bakın bu ciddi bir masraftır aslında. KBRN araçlarına alınan cihazlar vesaireleri ciddi bir masraftır. Ama o masrafı göze aldı. İHH gibi bir sivil toplum kuruluş İnsani Yardım Derneği. Allah onlardan razı olsun. Buradan Bülent abiye de selam olsun.
Bu insanlar bu emeği veriyor. Bunun gibi sivil toplumlar eğer akredite olabiliyor ise AFAD'a akredite olsunlar. Afetlerde müdahale edilsin, eğitimlerini alsın.
Birlikten güç doğar, kuvvet doğar.
Birlikten güç doğar.
Başka programlarda inşallah görüşürüz.
Eyvallah.
Yayının tekrarını izlemek isteyenler sosyal medya hesaplarından Sağlık Vakti programının tekrarını izleyebilirler. İnşallah haftaya aynı gün ve saatte çok değerli konu ve konuklarla görüşmek üzere. Sağlıkla, hoşça kalın efendim. Sağlıkla kalın efendim.